Güç yanlış ellerde olduktan sonra yanlış kullanılabilir.
Ordudaki yanlışlıkları düzeltecek olan sensin.
Farklı muamele gördüğümüzü biz kimseye anlatamadık o dönem. İntihar eden, cinnet geçiren bir sürü arkadaşımız oldu.
Ne olacaktın sen?
Subay olacağım komutanım! Ayrıl! Zayıf olduğumuz nokta şuydu, vatan hainliği suçlaması.
Hain. Fethullahçı terör örgütü tarafından oluşturulan şok mangalarına alındım.
Sen kurtar beni Allah'ım.
Örgüt müsünüz oğlum siz? Kimsiniz siz? Söyle!
Ne zaman ki 17 Aralık operasyonları başladı, o zaman dedik ki evet, yani sıkıntıyı cemaat yaratmış, FETÖ'cüler bize bu baskıyı uygulamış.
Yüksek! Daha sert!
Daha yüksek!
Senden sonra olmaz! Hayvan herifler! Hadi!
Kaç oldu? 1, 2... Yuvarlan!
Mahrem 14 ve 15 Temmuz saat 20'de TRT 1'de.